Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta büyüklüğünde tohum hikayesi. Bir gün çocuklar hendekte oynarken yumurta büyüklüğünde ortası yarık tohuma benzeyen bir şey buldular. Oradan geçmekte olan birisi çocukların elinde olan tohumu aldı. Şehre götürüp nadir bulunan bir şey diye çara sattı. Çar bilgeleri çağırıp bu şeyin ne olduğunu söylemelerini emretti. Bilgeler düşündüler, taşındılar ama bu şeyin ne olduğunu bir türlü bilemediler. O sıra pencere kenarında duran bu şeyi bir tavuk pencereye sıçrayarak gagalamaya başladı ve ortasını oydu. İşte o vakit orada bulunan herkes bu şeyin bir tohum olduğunu anladı. Bilgeler çara bunun bir buğday tanesi olduğunu söyledi. Çar şaşırıp kaldı. Bilgelere bu tohumun nerede ve ne zaman yetiştiğini öğrenmelerini emretti. Onlar da kitapları karıştırdılar, uzun uzun düşündüler ama hiçbir şey bulamadılar. Çara gelip dediler ki, maalesef bu şey hakkında bir bilgi bulamadık. Kitaplarda da buna dair bir şey yazılı değil. Köylülere sormak lazım. Çar ihtiyar bir köylünün huzuruna getirilmesini emretti. Hemen bir ihtiyar bulup çara getirdiler. Koltuk değneklerine dayanarak zor güç yürüyen ihtiyar huzura geldi. Çar tohumu ona gösterdi fakat ihtiyarın gözleri iyi görmüyordu. Bu yüzden biraz gözlerinin biraz ellerinin yardımı ile tohumu tetkik etti. Çar, dedeciğim bu tohumların nerede ne zaman yetiştiğini bilir misin? Sen tarlana böyle bir buğday ektin mi? Yahut ömründe hiç böyle bir şey satın aldın mı? Dedi. İhtiyar neredeyse sağırdı. Bu yüzden denilenleri zorlukla işitip anlayabildi. Sonra dedi ki, hayır, tarlama böyle bir buğday ne ektim ne de biçtim. Satın da almadım. Ben hep küçük tohum alırdım. Fakat babamdan bir soralım, belki o bilir. Çar ihtiyarın babasını çağırtmak için bir adam yolladı. İhtiyarın babası bir değneğe dayanarak çarın huzuruna geldi. Çar ona da tohumu göstererek aynı soruları sordu. İhtiyarın babası biraz ağır işitiyordu fakat oğlundan daha çabuk anladı. Hayır, tarlama böyle bir buğday ne ektim ne de biçtim, satın da almadım. Çünkü bizim zamanımızda para diye bir şey yoktu. Herkes kendi ekmeğini yapardı. İhtiyaç olunca da aralarında paylaşırlardı. Böyle bir tohumun nerede yetiştiğini bilmiyorum. Bizim zamanımızda tohumlar bugünkülere göre daha büyüktü ama böylesini hiç görmedim. Babamın anlattığına göre onların zamanında bugünkünden daha iyi, daha iri buğdaylar yetişirmiş. Bir de onlara sormalı.
Bunun üzerine Çar bu ihtiyarın da babasını çağırtmak için adam göndertti. Adamı bulup Çar'ın huzuruna getirdiler. Adamcağız bir değneğe falan dayanmadan gayet iyi yürüyordu. Gözleri oldukça iyi görüyordu. Kulakları da iyi işitiyordu. Konuşması da gayet düzgündü. Çar ona tohumu gösterdi. İhtiyar tohumu evirip çevirdi, ona iyice baktı ve "Çoktandır bu buğdayları göremez olmuştum" dedi. Sonra tohumu dişiyle ısırdı. Bir parçasını ağzına alıp çiğnedi. "Evet evet, o" dedi. Çar, anlat bakalım ihtiyar. Bu tohumların nerede ne zaman yetiştiğini bilir misin? Sen tarlana böyle bir buğday ektin mi? Yahut ömründe hiç böyle bir şey satın aldın mı? Dedi. İhtiyar dedi ki, bizim zamanımızda bu buğdaylar her yerde yetişirdi. Bunlarla hem kendimiz beslenir hem de başkalarını beslerdik. Böyle buğdayları eker, biçer ve harman ederdik. Çar ona sordu. Öyleyse söyle bana ihtiyar, bu buğdayı nerede ekerdin, tarla neredeydi? İhtiyar, bizim zamanımızda toprak Allah'ındı. Nerede çift sürersem orası tarlam olurdu. Toprağı paylaşmak yoktu o zamanlar. Hiç kimse benim tarlam demezdi. Yalnızca emek için benim kelimesi kullanılırdı. Çar ihtiyar, sana iki şey daha soracağım. Birincisi, böyle buğdaylar eskiden yetişiyordu da şimdi niye yetişmiyor? İkincisi, torunun iki değnekle, oğlun bir değnekle yürüyor da sen niçin böyle sapasağlamsın? Gözlerin cam gibi parlak, dişlerin sağlam, konuşman açık ve tatlı. Dedeciğim, bunların nedenini anlat bana. İhtiyar Çar'a şöyle cevap verdi. Bunun sebebi şu, çünkü insanlar kendi işi ile uğraşarak yaşamayı bıraktılar. Başkalarının işi ile uğraşır, başkalarının haklarına göz diker oldular. Eskiden bugünkü gibi yaşanmazdı. Allah'ın emri doğrultusunda yaşanırdı. Herkes işiyle uğraşır, başkalarının işine göz dikmezdi.